Arkadaşlar merhaba. C5'lerdeki en büyük problem de bu bagajın sol tarafındaki bu gözün, bu kapağının kırılması. Normalde tırnakları var arkasında geçmeli ama sürekli çıkıp takıp oynayınca bu kısımlar kırılıyor. O sürekli oynuyor. İçine koyduğu eşyalar da sağa sola savrulduğu için ben şöyle bir yöntem geliştirdim kendimce. Bir önceki aracıma da aynısını yapmıştım. Tam bu köşelerden, yani değişik yerlerden yapıyorum. Bunu bir iki tırnağı sağlam olduğu için, hepsi kırık olmadığı için böyle bir şey yaptım. Şuradan ve buradan dört köşeden bir lehim makinesinin ucuyla deldim. Lehim makineniz yoksa sıkıntı yok. Bir eski bir tornavidayla falan, şu tarz bir tornavida varsa elinizde küçük, onun ucunu ısıtıp yine delebilirsiniz burayı. Bir çivi de olabilir. Çiviyle delebilirsiniz. Deldikten sonra bu plastik kelepçelerden, küçük olanlardan aldım. Büyük olanlar biraz kaba durur diye. Bunlarla böyle bir tamirat yaptım. Diğer aracımda da yapmıştım. Bir C5'im daha vardı. Gayet iyi. Bir sorun yok. Onda da bayağı bir uzun süre dayanmıştı. Bunda da yüksek ihtimalle dayanacaktır. Aklınızda olsun. Bu kısmı böyle tamir edebilirsiniz. Gayet de sağlam oluyor. Hatta çıkmadığı için artık böyle sabit bir gözünüz oluyor. Yani aslında şunu çıkıp takması çok anlamlı değil. Çünkü içinde bir lastik falan yok. Gördüğünüz gibi. Sabit bir göz olduğu için bunun bu şekilde olması daha iyi. Bu arada buraları deldiğiniz zaman buralarda böyle bir plastik dışarı doğru çıkıyor. Onları da maket bıçak yardımıyla hemen şöyle yaparsanız onlar düz bir zemin olur. Şurayı bir tek bir yanlış bir de yer deldim. Yani şu şekilde görünmesi daha güzel. Zaten söylemezseniz kimse bunu anlamayacaktır. Bagajda karanlık olduğu için. Gayet işe yarar bir tamirat bence. Devamı gelecek. İyi günler diliyorum.